Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet, hesap değiştirdim. Brawl Talk da yayınlandı. Şimdi yeni kostüm, yeni savaşçı ve daha fazlası. Şampiyonluk mücadelesini oynayacağız arkadaşlar. Hangi karakteri alalım?
Buenas noches.
Burada aslında bunu almak istiyorum. Sonuçta son seviye olacak diye biliyorum. Çünkü yıldız güçleri var. Şöyle göstereyim. İlk iki maç büyük kutu, sonra yıldız puanı. Sonra aynı şekilde değişe değişe gidiyor. 4 hakkımız var. Hemen başlayalım. Abi kaybetmeyelim ya. Ya kaybedeceğiz ya.
I do declare. I do declare. Goodness gracious. Come get it. You're welcome.
Ya şöyle. Kazanma ihtimalimiz çok fazla. Artık değil. Yo, yine fazla. Bende 5 tane var. Ölmek istemiyorum. Ben kazanacağımıza inanıyorum. Şu Jack'i öldürebilsek oyun tamamen bizde. 8 yükü var. Aksesuar da bok gibi. Yani gerçekten çok kötü. Hiçbir şey yapmıyor.
Kaybettik ya. Burada Piper almayacaktık. Jack'im olsaydı. Burada Nita alabilirim belki.
One breath, strong as the mountains.
Bo.
I am guided by the spirits.
Şöyle bıraktım bu tarafa. Bo uzaktan pek iyi vurmuyor biliyorum ama.
My aim is true.
Ha, yanlışlıkla ateş attım.
One breath, one shot. Day and night cannot dwell together.
Çok kötü oynuyoruz.
My aim is true.
Ya biri mine'ıma çarpsa ne olur ki? Aa, çarptı.
Only new beginnings.
Keşke bende Spike olsa.
Live strong as the mountains.
Bence bu adam oyuna para yatırdı. Çünkü
My mind.
bilmiyorum, bence para yatırdı. Çünkü o şey teklif almış. O kadar kasabileceğini sanmıyorum. Ve yeniyoruz.
I am blessed by the spirits.
Ve ilk büyük kutumuzu aldık. Karnım da gurulduyor, çok açım. Şimdi ikinci oyun. Yine Bo'yla gireceğim çünkü Bo güzel. Maalesef turnuvanın hepsini çekemeyeceğim arkadaşlar. Belki bundan sonra bir elde atarım, onu çekebilirim. Başka çekemem. Çünkü çok uzun olur.
Day and night cannot dwell together. I am blessed by the spirits.
Şimdiden 6 dakika oldu zaten.
Sadece kutu açılımını çekebilirim. Yani videoyu kapatacağım, sonra ben kendim devam edeceğim. Sonra başka videoda bu büyük kutuları falan açacağım.
The weakness of the enemy makes our strength.
Biraz bunu da kazandık arkadaşlar. Ben hemen geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, o maçı kazandım. Sonra onun üstüne yanlışlıkla bir maçta attım. Onu da kazandım. Şimdi soygunda çekmeyeceğim. Sadece kutu açılımını çekeceğim arkadaşlar. O yüzden görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. 7. de kaybettim. Yani 3, 4, 5 tane büyük kutumuz var. Açalım. Çıkmadı. Çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Çıktı. Crow! Crow! Şaka yapıyorsun. Hadi canım. Hadi. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu nasıl Crow?